Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar. Bugün muhabbet kuşlarının yavruları ne zaman ergenliğe girer, ne zaman çiftleşip yumurta bırakır? Bunlar hakkında kısa bilgiler aktaracağım sizlere. Çünkü sizlerden çokça soru geliyor ve bazı sorulardan da yanlış fikirlerinizin olduğu, düşüncelerinizin olduğunu anlıyorum. Bunlara biraz da açıklık getirmek istedim. İşte videomuz. Şimdi muhabbet kuşu bakan sevgili dostlar da, hatta bende de yani bir dönem böyle bir durum vardı. Kuşu aldığımız andan itibaren ya işte ne zaman bu çiftleşecek, ne zaman yavru yapacak, ya yapmadı, etmedi diye bir durumda oluyoruz. Sürekli kafes kontrol ediyoruz. Ya bugün de yapmamış, yuvalık koydum yine olmamış diye kendimize sorular soruyoruz. Bana sorular geliyor. Cevaplıyorum elimden geldiğince. Ama bunun bazı etmenleri vardır. Bunlar nedir? Öncelikle kuşlarımızın yaşlarıdır. Çünkü bebek yaşta, yavru yaşta olan kuşlardan kesinlikle yavru alamazsınız. Bunun için özellikle yavrudan aldığınız kuşların belirli bir erişkinliğe gelmesi gerekir. Peki bu erişkinlik nedir? Özellikle erkek muhabbet kuşlarında erişkinlik ortalama 5-6 ay civarındayken dişi kuşlarda bu süre 8 ile 10 ay arasında olabiliyor. Şimdi bazı sevgili dostlarımız kesin yorumlara şunu yazacak. Abi benim kuşum işte şu ayda çiftleşti ya da bu oldu. Sen öyle söylüyorsun ama ben böyle yaşadım. Tamam, doğrudur. Nasıl ki her insanın mesela erkeklerden söyleyeyim, ortaokulda kiminin sakalı çıkıyor, kiminin lisede çıkıyor, kiminin üniversiteye doğru çıkıyor. Herkesin hormonal durumu, gelişmişlik durumu maalesef ki aynı değil. Bu durum aynı şekilde kuşlarda da geçerlidir. Her zaman için aynı yaş grubunda çiftleşme olmaz. Bunun dışında sizin bir de bu kuşlara vermiş olduğunuz kızıştırıcılar da çok önemlidir. Yani yavru kuşlara çok fazla kızıştırıcı verirseniz kuşlar bir zaman sonra ne yapar? Hormonal olarak çiftleşme arzusuna girerler. Özellikle biraz da ayının gelmesiyle beraber 5 ay diyorsak, 6 ay diyorsak 4 ayda bazen çiftleşebiliyorlar. Tabii bu yaptığımız işlem esasında çok hatalıdır. Çünkü ufak yaştaki kuşları erken kızıştırıp çiftleştirme noktasına gelirsek onların ömürlerinden almış oluyoruz. Özellikle dişi kuşlar yumurta yaptıkları zaman çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Fizyolojik olarak onun kaybı oluyor maalesef ki. Burada kızıştırıcı ne veriliyor? Mesela bal veriliyor, keçi boynuzu pekmezi veriliyor, havuç veriliyor, havuçlu mama veriliyor, nijer katkılı gıdalar veriliyor. Bunlar ne yapıyor? Kuşlarımızı kızıştırıyor. Esasında normalde 5-6 aylık kuşa olduğu zamana kadar karışık yem içerisinde nijer olmaması gerekiyor. Sadece karışık yem, aktarı, sarıdarı, beyazları, kahverengi darı olabilir. Bunun işte aspur, yulaf olabilir ama nijer olmaz. Çünkü nijer hayvanı kızıştırır. Çünkü ekstra yüksek bir protein vardır içeriğinde nijerin. Bunu vermemeniz gerekiyor özellikle yavru kuşlara. Peki verdiniz. Peki burada ne olacak?
Verdik, tamam. Bunun bazı dezavantajları var. Yaşayacağınız sıkıntılar var. Bunları verirseniz yaşayacağınız sıkıntıları size aktarayım isterseniz. En azından belki vermeme noktasında bir kanaat getirirsiniz. Biz yavru kuşları kızıştırırsak çiftleştirmek için çiftleşme zamanında yavru kuşlar tecrübesiz olacakları için çoğunlukla popo popoya gelip çiftleştikleri zaman onu tutturamayacaklar. Döl aktarımını yeteri kadar yapamayacak ya da dişi kuş erkek kuşu üzerinde taşıyamayacak ve burada yine çiftleşme olmayacak, döl aktarımı olmayacak diyebiliriz mesela. Bu neden olur? Tecrübesizlikten olur. Çok küçük yaşta çiftleştirme noktasına getirmemizden olur. Bu gibi durumlarda ne olacaktır? Yumurta boş çıkacaktır. Yetiştiren bakan kişi de ya bu yine boş çıktı deyip bir umutsuzluğa kapılacaktır. Esasında yanlış malzemeden yanlış bir beklenti olmuş oluyor bu pozisyona baktığımız zaman. Hatta dişi kuş yumurta yapsa bile tecrübesizliğinden dolayı ya üzerine yatmazlar, yaptığı yumurtayı bıraktı tekrar yuvalıktan dışarı çıkar ya da yapsa bile kırıp onu parçalayabilirler. Bu da yine her iki halde de hem yatmaması hem de parçalaması noktasında yine elimizde koskoca bir sıfır kalır. Her şey yolunda gitti ve yumurta geldi. Bu yumurtanın gelmesi noktasında bir zaman sonra işte yavrunun da geldiğini varsayalım. Oluyor mu? Oluyor, doğrudur. Bu sefer tecrübesiz anne strese giriyor. Tecrübesiz baba bu sefer hayvanları beslemiyor, yavruları beslemiyor. Hayvanlar orada açlıktan cıvıldıyorlar, işte yem bekliyorlar ama anne baba umurunda değil. Çünkü tecrübesiz, daha bebek yaşta, yani çocuk yaşta. O yüzden ne yapıyor? Yavruları beslemiyor. Yavruları eğer siz beslerseniz besliyorsunuz, besleyemezseniz de birkaç zaman sonra hayvanlar zaten ölüyorlar. Zaten bakarsanız kursakları dolu değil. Çünkü çok fazla beslememiş, daha o erişkinliğe gelmemiş oluyor kuşlar. Peki size burada tavsiyelerim ne olacak? Onları da isterseniz sıralayayım. Şimdi birinci tavsiyem, burada alacaksanız eğer yavrudan almanızı tavsiye edeceğim. 3 aylık 3 aylık bir dişi bir erkek aldığımızı varsayalım ya da 3'e 5 ya da 3'e 4, 5'e 6 misal. Bu aylıklar çok sıkıntı olmaz. Birbirine yakın olması lazım. Her zaman için daha avantajlı olacaktır. Bunları kafes içine atın. En azından 3-4 aylık kuşların birbirine alışması ve birbirleriyle işte mutlu olması, kaşıması kendilerine ortalama 3 ayı falan bulacaktır. Kafese alışması, sahibine alışması derken. Ne olacak? Kuşlar 7 aylık civarına gelmiş olacak. Zaten erkek yavaş yavaş erişkinlik noktasına geliyor. Birkaç ay sonra da işte 8 aylık civarına geldiği zaman da yine dişi kuş da erişkinlik noktasına gelecek ve çiftleşip size yavru verebilecek ve çok da mutlu olacaksınızdır. İkinci durumda tavsiyem, eğer beklemek istemiyorsanız, yani ben hemen bir tane takım alayım, yavru versin ya da yetişkin kuş alayım yavru versin derseniz çok doğru düşünüyorsunuz. Çünkü yavru alıp onların alışmasını bekleyip kenarda 3-4 ay onları kenarda bekletmek yerine 1 yaşında, 1,5 yaşında, 2 yaşında 2 tane kuş alırsınız, bir dişi bir erkek ve onları kafes içine atarsınız. Bunlar eğer birbirine şeyleri tutuyorsa, elektrikleri tutuyorsa zaten anlaşacaklardır. Birkaç zaman sonra, birkaç ay sonra çiftleşme başlayacaktır. Çünkü pet shop'tan aldığımız ortalama bir kuşun anlaşıp çiftleşmesi 3 ayı falan bulabiliyor. 1 ay da olabiliyor, 2 ay da olabiliyor. Bazen daha da geç olabiliyor ama ortalama rakam 3 aydır. Ortama, kafese ve sahibine alışması ve eşine alışması şeklinde diyebiliriz. Bunun haricinde o yüzden yavruyla ben size uğraşmanızı tavsiye etmem. Hemen almak istiyorsanız. Artı takım alabilirsiniz. Hazır yumurtalı takımlar alabilirsiniz. Belki biraz fazla verirsiniz ama bildiğiniz kuşları alırsınız. Çünkü bazen eş kuş diye kandırabiliyorlar. Hani tek tek alırsanız o da ten uyumunun tutmasıyla alakalı sıkıntı yaşanabilir. Diğer bir tavsiyem, yavru alırsanız da lütfen kuşlarınıza kızıştırıcı vermeyin. Gerçekten çok sıkıntı yaşarsınız. Bu kızıştırıcı ile alakalı bana mesela konular gelmişti. Benim araştırmalarım sonucunda şu sonuca vardım. Şimdi siz gidiyorsunuz kuşları yavrudan aldığınız zaman kızıştırıcı veriyorsunuz. İşte çiftleşme noktasına geliyor. Bu sefer kuşun popo kısmı bir yetişkin gibi noktaya gelmediği için daha küçük kalıyor. Ve yavru eğer yumurta yaparsa içeride tecrübesizliğin de vermiş olduğu bir durumla yumurtayı tam olarak çıkaramıyor ve makatta yani poposunda takılı kalıyor. Bu da muhabbet kuşunuzun ölümüne kadar gidebiliyor. Eğer bilgili bir insan değilseniz, etrafınızda bir üretici, bir hobici ya da bir veteriner yoksa ve güzel bir şekilde o yumurtayı poposundan çekip alamazsanız ne olacak? Muhabbet kuşu ölecektir. Bazen de yumurtada sıkışma olduğu zaman sinirlere baskı yapıyor ve sinirler de ayaklarının çalışmamasına, tutmamasına neden oluyor. Kuluçka sırasında bazen sizlerden şu geliyor: benim kuşum kuluçkaya yattı, şu an ayakları tutmuyor. Çünkü büyük ihtimal yumurta normalde şu şekilde gelmesi gerekirken yan geliyor ve orada sıkışma yaratıyor. Sinirlere ve ayaklarına tutturmamasına neden oluyor. Yavru kuşta daha makat kısmı, o anüs kısmı diyeyim daha doğrusu neyse, gelişmediği için yumurta oradan geçerken takılı kalıyor. Bazen de yan durabiliyor. Bu da tamamen fizyolojik olarak kuşun gelişmemesinden kaynaklı olan bir durumdur. Buna lütfen maksimum derecede dikkat edin. Her zaman için yavrudan alıp belli bir süre beklemek biraz daha avantajlıdır. İstediğiniz rengi alırsanız, ama hemen yavru almak istiyorsanız da lütfen 1-2 yaş arasındaki kuşlara bakın ve onları alın ki sizi de daha iyi tatmin etsin. Yani yavru almanız konusunda daha aceleci olursunuz ve daha randımanlı olur. Benim size burada tavsiyelerim bunlar sevgili dostlar. Varsa sorularınız lütfen yorumlara yapın. Oradan yine her zamanki gibi destek olacağım. Bir sonraki videomuza kadar şimdilik hoşça kalın.